Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> e-futbol oynuyoruz. E-futbolda <clears throat> e-futbol ligi oynayacağız. Türkiye benim Barcelona 12.316 çıktı. 2312 benimki 2715.
Türkiye çoktan bir üst lige çıkmayı garantiledi.
Yenebiliriz ama bilmiyorum.
Bitmek bilmez gerginlikler ve ağır baskılardan sonunda kurtulan takım artık daha güzel günlere açılan kapıyı bir sonraki sezonu bekliyor.
Neyse arkadaşlar, aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı ve zil çalmayı unutmayın. 200 aboneye çok az kaldı. Son
Gerçekten etkileyici bir manzara.
40 değil de
Gördüklerimizle, hissettiklerimizle büyük bir maç olacağını işte şu!
49 abone var. 150 aboneydik. 151 olduk. 152, 151, 49 abone sonra 50 abone vardı.
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Sahada sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi.
49 abone sonra 200 aboneyiz.
Bitikte kalacaklarına orada geride kaldılar. Zamana da alana da sahip olduğu fırsatı değerlendirmeyi başardı.
1-0'la alalım hemen 1-0 oldu arkadaşlar.
Kimse Şoven olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
Film yapmayı
Barcelona bunu beklemiyordu. Orası kesin.
Onu zorlandım.
Şimdi ne yapacaklar?
Tabii ki de ben bir olduğum için gol yapmayacağım ama olmayacak.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Çünkü derken nasıl dışarı vuruyorum.
Ayağını güzel oynattu ama hedefi bulamadı.
Dedim.
Kaleci şaşkın. Müthiş bir vuruş.
Defans.
Baskı hiç gecikmedi.
Ki daha kolay.
Yerinde bir çaba.
Neden mi? Bu yüzden.
Osimhen.
Messi'nin Messi gol olmaz benim tahminim.
Messi.
Messi.
Sıra dışı bir müdahale. Messi kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı ve zil tuşuna tıklamayı unutmayın.
Türkiye ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Ama niye sen ortaya çıkıyorsun geri zekalı?
Barcelona için Osimhen.
Gol. Siktir.
Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum. Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda. Biz bile hissettik. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Güzel yakaladı. Messi. Foden içeri sürmeyi deneyebilir.
Siktir.
Zorlu bir mücadele oldu. Osimhen. İyi yolladı. Barcelona topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor. Evet ama bu oyunu oynayabilmek için hem Osimhen.
Bir tane gol.
Savunma hep birlikte oh çekiyor. Kaleyi deniyor. Ve top ağlarda. Fark 2. Onlar için her şey yolunda. Büyük hata karşılıksız kalmıyor.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu unutmayın.
Türkiye farkı 2'ye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
200 aboneye 50 abone kaldı.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin. Şut deneyecek.
Oy, ben tam gol olmaz, ben gol olur.
İnanması güç bir gol.
Ben tam gol olur, ben tam gol olmaz.
İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor.
Ben tam gol olmaz, ben tam gol olmaz, gol olmaz.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Bu arada bugün Türkiye Meksika maçı var.
Güçlü kontra atakta yakalanır Dengeyi alıp sağlam bir darbe yediler.
4 ama.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
3-0 oldu.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
4 4 görünüyor. Bu
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
biraz sonra gol.
Görmeyi beklediğimiz bir kurtuluş. Yani en azından özgüveni tam.
Dur.
O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Gol.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
Gol. Evet.
Eminim birçoğumuzun aklından geçen bu değildi. Gol yağmuru taraftarı oldukça mutlu etmişe benziyor. Tabii ki atan taraftaysanız. Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor. Türkiye maçı kontrol eden taraf 3-0. İkinci 45 dakikaya girmiş bulunuyoruz.
Gol.
Başarabilir mi?
Yes.
Attıkça atıyorlar. Artık mücadele Değil, gösteri izliyoruz. Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte. İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Number 17. Caicedo. Aldı. Kaleci müthiş bir müdahale. Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi. Kullanacakları ikinci korner bu.
Kale doğru atma deneyeceğim. Kimden çıktı?
Türkiye için bir korner fırsatı daha. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Gol değil.
Ani bir kontratak şansı.
Ben hiç gol atamadım.
Valverde.
Kanal.
Sağlam oldu gerçekten.
Ay.
Sert ve planlı bir baskı. İleriye oynuyor. Geriye yolluyor. Daha ileriye gönderdi.
Hadi be. Bulamadım.
Ve top kaleciye gidiyor.
Ay. Ne? Ben de kapıyı çalıyorum.
Mikel Oyarzabal. Faul gibi görünüyor.
Ya ne faul ya?
Evet, kanata geldi.
Hadi. Tap tap tap. Hadi be, biz de taptık. Aleykümselam.
Mikel Oyarzabal. Hemen müdahale etti. Şansı. Ve top dışarıda.
Şimdi
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence.
5 olsun ya.
Aklı manşetlerdeydi galiba.
5 5 5 5 5 5 5 5 5.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk. Hocanın bu değişikliği bu noktaya gelmeden önce neden yapmadığı tartışma konusu olabilir. Bu dakikadan sonra bir mucize bekliyorum.
Hücum yapacağım ben yine.
Alexander Arnold. Son 5 dakikaya girdik. Foden.
Allah'ım geçmişim. Allah'ım geldi, hayır.
5-0 arkadaşlar.
Sert bir müdahale oldu.
Tek bir müdahale falan yok.
Oyun süresine 4 uzatma dakikası eklendi.
Ve gol.
Messi!
6 top. Messi'nin Messi.
Resmen tarihi bir pas ve sonu gelecek gibi de değil.
Aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı ve zil çıktı unutmayın.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
200 aboneye son 50 abone, aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
Videonun sonuna geldik. Görüşürüz, bay bay.